Bugün sizlere dünyada popüler olacak ama Türkiye'de birçok kişinin yeteneksizliğinden dolayı oynanamayacak bir oyun göstereceğim. Çok az bir kesiminde yetenekli olduğu ama bilgisayar olmadığı için oynayamayacağı. Oyunumuzun ismi Hyper Scape. Şuradan play diyelim, ben size anlatayım. Oyun açılırken. Ücretsiz bir Battle Royale oyunu. Şu ana kadar oynadığım en iyi Battle Royale oyunu olabilir. Ancak diğer oyunlardan bayağı bir farklı. Ben de bu videoda size oyunu anlatacağım. Maalesef ki sponsor değil. O yüzden yani sponsormuş gibi anlatıyor olabilirim ama sadece bilgilenin diye anlatıyorum. Belki aranızda ilgisi olan vardır diye. Şimdi ben size iki maç gireceğim.
It's up to you and your wing to survive all of the contenders.
İlk maçta oyunu anlatacağım. Nerede ne olduğunu, nasıl bir şey olduğunu. İkinci maçta gerçekten oynayacağım. Gel, belki ilk maçta da gerçekten oynayabilirim oyunu anlatırken. Bakalım.
Plan your approach, contenders.
Şimdi haritanın bir köşesinden böyle bir podlarla atlıyoruz. Pod deniyor bu atladığım şeyler. Otobüsle değil veya uçakla değil. Buradan atlıyoruz ama diğer dört köşeden de atlayan oyuncular var. Yani oyunun sadece ortası boş. Dört köşesi de dolu. Şimdi herhangi bir inelim. Şöyle düşmanın az olduğu bir yere gitmeye çalışacağım ki oyunu size anlatabileyim. Orada adam var. Orada adam var. Cam açık. Şöyle gidelim bir saniye. Bir eve gireyim.
One down.
Buraya adam girmiş. Adam girdiğini nereden anlıyorum? Yerdeki loot kısımlarından. Anlatacağım hepsini, göstereceğim. Şöyle bir eve girelim. Bunlar cam veya kapı diye düşünebilirsiniz. Teknolojik. Buna vurarak veya ateş ederek kırabiliyorsunuz. Şimdi oyunda iki adet yeteneğimiz var. Yeteneklerimiz değiştirilebiliyor. Oyun içinde bulunuyor. Bir mesela bu mayın.
Could use
İki görünmezlik. Bu ikisini buldum şu anda. Değiştirebilirim. Veya yenilerini alabilirim veya bunları yükseltebilirim. Bir sürü yetenek var. Her birinin farklı özelliği var.
Sectors are about to collapse.
Örneğin mayını buraya bıraktığım zaman buraya gelen insanlara bu mayın yaklaşacak ve patlayacak. E'de görünmezlik, görünmezlik işte. Şu gördüğünüz mermi. Şu an bir silahım yok, o yüzden mermim yok. Bu silahımız. Bir çok fazla silah var. Çok değil aslında, 12 tane falan silah var. Bomba atar silahımız bu. Mermileri alıyoruz yine. Devam edelim. Bu arada etrafı görüyorsunuz. Buralar renkleri grileşiyor. Şu an alanın içindeyiz. Alan belli belli bölgelere geliyor. Kırmızı gördükleriniz alan oluyor. Şuraya gidersen alandan dışarı çıkarsın demek istiyor. Burada bir silah varmış.
Take it or leave it.
Alalım. Sniper var, istemiyorum. Devam edelim. Alanın gelmesine 17-16 saniye var. 16 saniye sonra burası çöküyor.
75 left in Neo Arcadia.
Bakın bir tane daha yetenek bulduk. Bu yeteneği almak için mesela F'ye basılı tutuyorum. Hangi yeteneğimi bırakmak istiyorum? Örneğin görünmezliği bırakmak istiyorum ya. Bırakıyorum.
It's a start.
Artık kalkan aldım. Ama ben görünmezlik istiyorum. Şimdi alan yok olunca böyle oluyor.
A sector has collapsed.
Ne oluyor lan? Maçtan atıldım. Tam adamı gördüm, maçtan atıldım, anlamadım. Alanda olduğunuz için maçtan atılmıyorsunuz, öyle bir şey yok. Alan sadece çöküyor ve orada canınız gidiyor. Klasik. Hızlıca bir daha girelim. Şu an beta'da olduğu için maçtan atılma sorunları var. Oyun diğer oyunlara kıyasla fazla hareketli. Takip etmesi biraz zor gelebilir size. Ama bir süre sonra alışılıyor. Bakın bu sefer sağlık kiti buldum. Silah buldum. Mermi. Tamam. Bunları silahlarla da kırabiliyorsunuz dediğim gibi. Ben silah harcamamak için şey yapıyorum.
It's a start.
Bu şok dalgası buldum mesela. Atıyorum. Düşmana şok dalgası veriyor. Uzaklaştırıyor sizden. Hepsinin özelliği kendince farklı. Ben sadece kullandıklarının özelliklerini söyleyeceğim size ki kafanız karışmasın.
We have our first elimination.
Bir de pompalı buldum.
Ready for business.
Şimdi şöyle bir detay var. İkinci ve güzel bir detay. Eğer bulursam göstereceğim.
I'm under fire.
Reis bir dur, bir dur. Oyunu anlatıyorum, bir dur.
Perfect.
Sağlı. Dur, dur, dur. Gel bir gel. Bir dur, bir dur.
Be aware of elimination, contenders.
Oyunu anlatıyorum, bir dur.
Sectors are starting to collapse.
Neredesin lan? İnsanlara oyunu anlatacağım 2 dakika. Azıcık bir duramadın değil mi? Ses duydunuz. Yakında bir... Aha. Bu da bir yetenek. Topa giriyor böyle.
Reload, come on.
Burası çöküyor ama sorun değil. Neyse gidelim biz ya. Ben size oyunu tanıtmaya çalışıyorum. Şu gördükleriniz sizi zıplatan şeyler. Oyunda iki zıplama var. Double jump. Hareket ederken sürekli C'ye basarsanız hızlı hızlı kayıyor. Şu gördükleriniz adam var orada. Loot kutuları. Heh, bak şimdi elimde pompalı var. Aynı pompalıdan bir tane daha buldum. Bunu alırsam pompalımın mermi kapasitesi artıyor. Oyunda silah geliştirme diye bir şey var. Bu şekilde işliyor. Şu özelliği alayım, bu daha iyi.
Perfect.
Bu beni ileri veya yukarı aşağı her yere teleport eden bir özellik.
Reloading.
Şu silahı almak istiyorum.
Warning, sectors will soon be collapsing.
Better take it or leave it.
Çok daha iyi. Özetle söylemek istediğim şu. Sizde sahip olduğunuz bir silah var. Aynı silahı burada buldunuz diyelim. Alırsanız 4 kere 4. alışınızda silahınız en üst kapasiteye ulaşıyor. Mesela her alışınızda kimisinde hasar artıyor, kimisinde mermi kapasitesi artıyor. Değişiyor. Aynı şekilde bu işlem yetenek için de geçerli. Örneğin benim sağlık yeteneğim var şu anda.
Contenders on the board.
Bir tane daha sağlık yeteneğim buldum. Yani toplam 4 tane bulunca şu an süresi var. Yeniden dolma süresi 3, 2, 1. Her birinde örneğin yeniden dolma süresi hızlanıyor. Yani atıyorum 2 saniyede doluyor hemen.
I'm under close one.
Sağlığı attığım için geldin değil mi?
Money.
Bu elimdeki varken beni alamazsın. Bunun da sağlığı var. Öyle artık ya.
Reload, come on. Got it, just my
Bir öyle artık reis. Çok yordun beni. Öldü ama asist aldım. Bir kişi daha var yani burada. Vay, bomba taşıyoruz.
I'm under fire.
Sectors are about to collapse.
Close one.
Ah, bir taramalı bulsaydım var ya.
Right.
Gel gel, bende de var aynı özellik, gel.
I need a moment.
Hı, sonunda. Öldürdüklerinizden böyle drop düşüyor. Bakın. Adam daha önce iki tane almış. İleride teleport eden özelliği. Onu alıyorum. Benimki üçleniyor birden. Bende de bir tane olduğu için üçleniyor. Dördüncü seviyede en üst seviyeye çıkmış oluyor. Şu Harpy çok iyi bir silah. Şunu bırakmak istemiyorum ama Harpy çok iyi bir silah. O yüzden Harpy mi alsam? Bu vurdu kodum mu oturtuyor? Bir nevi Desert Eagle, Deagle gibi düşünün. Harpy'yi almak istiyorum.
On the up and up.
Hem üçüncü seviye.
Got it, Laka. I'm under fire. Reload, come on.
A sector has collapsed.
Bana binecek.
Edaxi.
Onun özelliği tepeye fırlayıp bize birden vurmak.
It's not ready.
Kaçmam lazım birazcık. O beni öldürür.
Money. I'm under fire.
The viewers have chosen the cooldown accelerator event.
Just my luck.
Öldürecek. Kaçıncı oldum? Bir kelime 32. oldum. Oyun bu şekilde hızlı bir oyun. Size ilkinde oyun tanıtacağım demiştim. İkincisinde gel ciddi olarak oynayacağım söylemiştim. Şu an ciddi oynadım mı bilmiyorum ama tanıttığım kadar. Hani anlamışsınızdır. Her yetenek farklı. Sadece yetenekleri açıklarım oynarken ne işe yaradıklarını. Genel olarak mayın, görünmezlik ve teleport yetenekleri, bu üçü en iyisi. Geri kalanı çok o kadar değil ama kullanıcı. Şimdi tekrardan başladım. Bu arada son olarak eklemeyi unuttuğum bir şey var, önemli. Bu oyun Twitch etkileşimli bir oyun. Yani Twitch'teki izleyicilerinizle etkileşime geçerek oyunda ne olacağına karar verebilirsiniz. Örneğin 3 zıplama olsun diyebiliyorsunuz oyunda veya yer çekimini yok edebiliyorsunuz. Twitch'teki izleyici sayınıza bağlı olarak. Bu oyun içinde sık sık karşılaşılıyor. Siz yayın yapsanız da yapmasanız da hani öyle normal bir oynayıcısınız. Yayın yapmıyorsunuz falan, oynuyorsunuz öyle. Birden yer çekimi yok oluyor. Bunun sebebi o sırada yayın yapan birisinin
This.
Oyunu etkili olması. Ben size söylerim ne olduğunu bir olursa.
Use this.
Şimdi ciddi oynuyoruz ama hiç iyi başlayamadık.
Take it and leave it.
Bu silahlar hiç iyi değil. Sniper var. Sniper'ı kullanmayı sevmiyorum.
It's a start. Close one. Just my luck.
Reis.
Totally me.
Shots fired. Contender on the board.
I need a moment. Right.
Dur dur gitme.
I got you.
Heh. Bu silah iyiymiş.
Reload.
Bu elimde kalsın.
Come on.
Heh, silahım. Bakın şimdi mermi. Şimdi şu sağ alta bakın. İkinci versiyonunu alıyorum silahın. İkinci seviyesini yükselttim. 24, 164, 26, 176.
On the up and up.
Ana şeysi 2 arttı. Böyle böyle en sonunda hasar falan da artıyor.
Be aware of your location, contenders.
Öyle işte.
Sectors are starting to collapse.
Zaten anlattım. Daha tekrar anlatmaya gerek yok.
Down to 75 contenders.
Bu daha iyi.
Ready for business.
Bak bu daha iyi. Kodum oturtuyor bu. Birinci silahımın ikinci seviyesi.
On the up and
Burada birisi var.
all right.
Şuradan kaçmış veya kırmış.
Εντάξει είμαι.
Ho.
Close one. Perfect. Reloading.
Bir kaçma la.
I'm under fire.
Bir kaçma ya.
Money. Just my luck. Εντάξει είμαι.
Be alert, contenders.
I'm under fire.
A sector has collapsed.
Hay dala.
Hello.
Babanın kemiğini var ya.
Take cover. Arreglata.
Şimdi bu özelliğim gereği yukarı zıplayıp birden pat diye vuruyorum.
My love.
The viewers have chosen the cooldown accelerator event.
Şimdi izleyiciler cooldown event seçti.
I'm under fire.
Yeteneklerim birden çok hızlı doluyor.
That's money. I can't take much more.
Sonunda. Bu kodun motoru dedim. Şuradan bir ses geldi. İzleyiciler yetenekli... Bak hemen doldu, gördünüz mü? He şu pardon. Atıyorum yeteneği. Sonra şunu alıyorum. Birden doluyor.
Sectors are about to collapse.
Bunu izleyiciler seçti işte. Bir yer çöküyor. Burası çökmüyor. Tamam. Şunun etrafta bunlar alıyor.
The cooldown accelerator event is ending.
Veya can eventi seçiyorlar. Etkinliği yani.
Totally me.
Selamın aleyküm. Görünmez oldu.
50 contenders on the board.
Gitmeye iyiydi şerefsiz. Görünmezlik çok iyi ya. Ses duyuyorum. İçeride. Neredesin lan?
Close one. Yes, see? Right. Εντάξει είμαι.
A sector has collapsed.
Burada bir yerde olması lazım. Nereye gittin hemen?
I need a moment.
D-Tap bak şöyle bir silah var. Oto hedef alıyor. En kolay silah. Oynamayı bilmeyenler direkt bunu alsın.
Take it leave
Düşmanı tutmanıza gerek yok. Direkt düşmanı sıkıyor bu. Ama şu daha iyi.
I'm under fire. I laka.
Heh.
Ready to go.
Oy, full bir silahı var ama sniper ya. İşime yaramaz.
Warning, sectors will soon be collapsed.
Silah full olunca sarı renkli oluyor.
Καλυτερεύουμε.
Teleport var. Teleport mu alsam silah mı? Teleport alayım. Şöyle sarı renk. Zaten görüyorsunuz 4 tane noktası var. Şu anda 3 kişi öldürdük. 33 kişi kaldı. Ne bu 3 takıntısı lan? Birinci olur muyuz bilmiyorum. Oyunu sadece dünden beri oynuyorum. Dün akşamdan beri daha doğrusu. Elim böyle oyunlara yatkın. O yüzden çok zorlanmıyorum ama en sonuna kalınca oynaması zor oluyor. Ses geliyor.
That's money.
Teleportlayalım kendimizi. Bir yerden ses geliyor. Aha.
Totally me. Just my luck.
Warning, watch out for collapsed sectors.
Şu alanın içinde durursam sağlık geliyor. Sağlık şeysimi atıyorum.
Close one. Εντάξει είμαι. I totally missed.
The viewers have chosen the supply crate event.
Neredesin lan?
Reloading.
Göremiyorum reis.
Sectors are about to collapse.
Adam birden yok olabiliyor. Öyle şeyler.
Can't take much more.
Heh. Oha, sniper'ı var. Çok iyi vuruyor hem de.
Close one. I'm under fire.
We take cover.
Bir tane daha can at, can at. Hayır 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 hayır.
Much more. Don't think I'll make it. Perfect.
Hayır.
Όχι ρε εσύ.
İki kişi geldi. Hayır ya. Şerefsiz. 24. oldum. 3 kilim var. Şimdilik bu kadar kalsın. Daha iyi bir skor yapabilirim ama daha sadece dünden beri oynuyorum. Elim alışana kadar. Şimdilik böyle. En fazla ikinci olmuştum oyunda, evet. Hatta canlı yayın yapmıştım ben. Evet, dün canlı yayın yapmıştım. Canlı yayında olmuştum ikinciyi. Gelenler, yayına gelenler görmüştür. Bu videodan bu kadar olsun. Belki beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz zaten izlenme sayısına göre görebilirim. Artı videoyu beğenirseniz sevinirim. Aşağıda abone olabilirsiniz. Soldan önceki videolara bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ben Enes ve çıktım. Oyun bedava, ücretsiz indirebilirsiniz Uplay üzerinden.